Ya hocam hiç çalışma isteğim yok. Hiç motivasyonum kalmadı. Ya bir motivasyon videosu mu izlesem hocam? Hocam bir motivasyon videosu gönder bize. Arkadaşım sen olayı tamamen yanlış anlamışsın. Ahan da motivasyon buradan gelir. Motivasyon senin içinden gelecek. Ya dışarıdan verilen motivasyonla nereye kadar gideceksin? En fazla 2 saat daha çalışırsın o masanın başında.
Nasıl çalışmalıyız? Nasıl çalışırsak başarılı oluruz? Nasıl çalışırsak soruları çözeriz? Şimdi şöyle başlayayım. Arkadaşlar bir kere bence her şeyden önce bu işi kabullenmeniz gerekiyor. Ders çalışmak hiçbir zaman kolay bir iş değildir. Lütfen yok matematik çok kolay, işte bu çok kolay. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden lütfen bu işin zor bir iş olduğunu kabul edelim.
Türk çocukları 65 ülke içinde fen bilimlerinde 43. arkadaşlar. Matematikte 44. Kendi dilinde okuduğunu anlamada 65 ülke içinde bizim çocuklarımız 42. Ama bu çocuğun suçu mu arkadaşlar? Çocuğun suçu değil. Çünkü sistem. Bu çocuklar aptal değil. Sistem aptal.
Kardeşimden daha öte. Dedi ki bana, Mustafa dedi, ikinci dönemin daha başıydı. Dedi ki seneye mi bırakalım dedi. Mezuna kalalım dedi. Bunu dediği gibi dedim ki kusura bakma dedim. Dedim bir daha sınava kadar beni görme dedim ya. Yani görüşmeyelim. Kalktım sınıfımı değiştirdim. Kalktım okula gidiş geliş yönümü değiştirdim. Niçin arkadaşlar? Ben kendi kendime bir hedef koymuştum. Dedim ki ben kazanacağım. Yani sizin de önünüzü engelleyecek insanlar varsa bakın kesinlikle ve kesinlikle yollarınızı onunla ayırın. Onlarla artık ha diyebilirsiniz arkadaşım sınavdan sonra görüşelim ama sınava kadar seninle görüşmek istemiyorum. Bazıları seni arar. Der ki işte akşam saat 9'da seninle bir çay içelim, işte biraz eğlenelim, biraz stres atalım. Onun stres atma saati senin ders çalışma saatin olabilir. Buna dikkat edin.
O kamçı hep içeride. İçeriden gelecek senin de motivasyonun. Sana şu seçeneği demeyecekler ki hadi gel gel sana istediğin üniversitenin önüne kırmızı kurdeleyi bağlayalım. Verelim eline makası. Git istediğine kes, törenle içeri gir. Öyle bir şey olmayacak güzel arkadaşım. Senin önünde iki seçenek var. Birincisi o makası bekleyeceksin. İkincisi sürekli yaptığın gibi sistemi eleştireceksin. Ama bu ikisini de yaptığında eline hiçbir şey geçmeyecek. Sadece adın değişecek. Mezuna kaldınız. Bunu mu istiyorsun?
I am lost in a rainbow. Now rainbow is gone. I am lost in a rainbow. Now rainbow is gone. I am lost.